Merhabalar sevgili yay burçları, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Önümüzdeki bir hafta içerisinde bakalım neler olacak hayatınızda. Zamansız bir açılım bu arada yay burçları. İstediğiniz hafta için dinleyebilirsiniz. <clears throat> Evet, şimdi şöyle iki tane kart geldi. Değnek Kraliçesi ve Tılsım Kraliçesi geldi. Ben de ikisini de aldım. Bakalım şimdi şöyle görünüyor. Karşınızda bir değnek kraliçesi ve bir tılsım prensi var ve siz de aziz kartıyla çıkıyorsunuz. Mesele biraz evet <clears throat> evet karşınızda tılsım prensi ve değnek kraliçesi var. Ufak bir gidip geldim sevgili yaylar. Evet. Şimdi değnek kraliçesiyle ve tılsım prensiyle tamam, okey. Şimdi siz aziz kartıyla sevgili yaylar bir şey diyelim, örnek verelim, bu durumunuza göre alın. Bunu bir okul olarak düşünelim ve siz o okulda bir öğretmensiniz aziz kartıyla. Okay. Ve bir ders veriyorsunuz ve işte öğrencileriniz sizi dinliyorlar can kulağıyla. Ama değnek kraliçesi ve tılsım prensi olan kişinin dikkatini çeken bir başkası var. Yani ikisi de şu tarafa bakıyor yani. Bir başkasına bakıyorlar ikisi de. Siz hani onların dikkatini çekemediğiniz için bir noktada yetersiz hissediyorsunuz sanki kendiniz. Ya ben niye dikkatini çekemiyorum? Bu değnek prens kraliçesi ve tılsım prensinin ben neden dikkatini çekemiyorum? Ve bu sizi biraz endişelendiriyor. Ve yetersiz hissediyor görünüyorsunuz. Ama sonrasında şeyi fark ediyorsunuz. Tamam, ben onların dikkatini çekmeyeyim. Okey. Ama dikkatiniz, yani başkalarının dikkatini çekiyorsunuz ve biraz bununla yetinmeniz gerekecek. Ve dikkatinizi çeken kişi ne kraliçe ne de prens. Yani prenslerin ve kraliçelerin dikkatini çekmiyorsunuz. Daha normal halktan ve sıradan insanların dikkatini çekiyorsunuz sevgili yaylar. Bu durum sizin hoşunuza gider gitmez bilmiyorum ama bu hafta şey diyeceksiniz yani Bence endişelenmeyi bırakacaksınız artık. Yani işte bana bak, bana bak, işte niye dikkatim, niye benimle ilgilenmiyorsunuz, niye bana bakmıyorsunuz? Bunlardan artık uzaklaştığınız bir hafta olur muhtemelen. Bunu fark edeceksiniz çünkü. Bir önemi yok yani. Değnek kraliçesi size baksın, bakmasın. Bunun bir önemi olmadığını fark edeceksiniz sanki. Siz size bakan, işte sizden, sizi dinlemek isteyen, sizden eğitim almak isteyen insanlarla ilgileneceksiniz. Öğretmen örneği üzerinden gidersek. Evet, açılımımız bu kadardı sevgili yaylar. Beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.